Setretmenin suret ve siret boyutundaki tecellisi, kadın ve erkek tüm müminleri kuşatan bir farz-ı ayın, İslam'da tesettür adabı konusu ile dördüncü yarışmacı Ahmet Binici hocamız huzurlarınızda.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri en şerefli varlık olarak yaratan Mevla Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurulan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Ey talebeler ve hocalar, siz direksiz kubbelerin direkleri, kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutlarısınız buyuran asrımızın müceddidi, üstadımız, sultanımız, Efendi Hazretlerimize sonsuz şükranlarımı sunar, o mübarek ellerinden öperim. Mevlam Efendi Hazretlerimize sıhhat ve afiyetler ikram eylesin. Bizlerin yetişmesinde emeği geçen ve bütün bu çalışmaların baş mimarı olan Efendi Hazretlerimizin eşsiz takipçisi, çok kıymetli Fatih Medreseleri Genel Başkanımız Sayın Masum Bayraktar hocamızdan Mevlam binlerce kere razı olsun. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in muhafızları olan çok değerli hoca arkadaşlarıma, sevgili talebe kardeşlerime ve saygıdeğer jüri üyelerine, Allah'ın rahmeti cemaat üzerinedir buyuran sevgili Peygamberimizin sözünü yerine getirerek bugün burada bizleri yalnız bırakmayan din davasının yüce erleri olan siz kıymetli misafirlerimize teşekkürlerimi sunar, hepinize hoş geldiniz, safalar getirdiniz diyorum. Ben de sizlere Kur'an ve sünnete göre tesettür nasıl ve ne şekilde olmalıdır anlatmaya çalışacağım inşallah. Mevlam en güzel şekilde anlatabilmeyi, anlatılanlarla amel edebilmeyi cümlemize ikram eylesin. Tesettür Rabbimiz tarafından Hicri 4. yılda Zilkade ayında farz kılınmış ve 1400 seneden beri annelerimizin üzerinden hiç çıkmayan sağlam bir kaledir tesettür. Tesettür emri Müslümanlar tarafından daha kolay kabul edilip daha rahat uygulanabilmesi için kademe kademe farz kılınmıştır. İlk olarak Müslüman hanımlara herhangi bir ihtiyaçtan dolayı dışarı çıkılacağı zaman zinet yerlerinin örtülmesi ve cahiliye dönemindeki kadınlar gibi açılıp saçılarak sokakta uygunsuz uygunsuz yürünmemesi tavsiye edilmiştir. Ahzab suresi 59. ayeti kerimesiyle tesettür kesin bir karara bağlanarak şöyle izah edilmiştir. Ey peygamberim, zevcelerine, kızlarına ve bütün mümine hanımlara söyle, bir ihtiyaçtan dolayı dışarı çıktıklarında üzerlerine baştan ayağa kadar örten cilbaplarını sarkıtsınlar. Bu onların tanınıp incitilmemeleri için en hayırlı olanıdır. Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir buyrularak baştan ayağa kadar kapanmaları farz kılınmıştır. İşte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kıyamet sabahına kadar devam edecek olan tesettür böylece hayatımıza girmiş olur. Kafirler istemese de Müslüman kadınlar tarafından bir ömür boyu hep izzet ve şerefle taşınacaktır tesettür.
Tesettür, Müslüman hanımların Allah'ın emrine uygun olarak örtünmesi demektir. Tesettür, İslam'ın şiarı, imanın alametidir. Tesettür, bedenimizde Allah'ın hakimiyetini kabul etmiş olmanın bir göstergesidir. Tesettür, canlılar arasında sadece insana mahsus olan bir özelliktir. Tesettür, her türlü istismara karşı Müslüman kadının iffet ve namusunu koruyan sağlam bir kaledir. Tesettür, namaz, zekat, oruç gibi bir ibadettir ve biz Müslümanlara farz kılınmıştır. Evet değerli Müslümanlar, sevgili Peygamberimizin tesettüre ne kadar önem verdiğini sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Hazreti Peygamber döneminde Kaynuka Yahudileri Medine'nin bir mahallesinde kuyumculuk yapıyorlardı. Bir Müslüman kadın zinet eşyası almak için bir kuyumcu dükkanına girer. Yahudi kuyumcu ve arkadaşları kadının başını açıp yüzünü görmek isterler. Ancak kadın buna izin vermemiştir. Yahudilerden biri arkadan gizlice gelerek kadının arka eteğini omzuna iliştirir. Kadın habersizce ayağa kalktığında üstü açılır ve Yahudiler gülmeye başlarlar. Kadın feryat ederek yardım istemeye başlar. O sırada orada bulunan bir Müslüman Yahudi kuyumcunun üzerine atılıp onu öldürür. Yahudiler de o Müslümanı şehit ederler. Hadise hemen Medine'ye yayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin bu ihanetini öğrenince derhal Yahudilere karşı savaş hazırlığını emreder. 15 gün süren kuşatmanın ardından daha fazla dayanamayan Yahudiler teslim olurlar ve Medine'den sürülürler. İşte bu savaş Hazreti Peygamber'in resmen ilan ettiği ilk savaştır. Sebebi de Müslüman bir kadının tesettürüne el uzatılmasıdır. Tesettürdür. Şimdi ey kıymetli Müslümanlar, Müslüman bir kadının tesettürüne el uzatıldığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi'ye savaş açıyor iken Yahudinin örtü düşmanlığı kadar eğer bizler örtünmenin şuurunda olmaz ve tesettürümüzü layıkıyla muhafaza etmezsek yarın ahirette Resulullah'ın yüzüne nasıl bakarız? Mevla Teala'ya nasıl hesap verebiliriz? Mevlam cümlemizi tesettüre hakkıyla sahip çıkan kullarından eylesin. Amin.
Mevla Teala Hazretleri örtünmenin şeklini ve sınırlarını belirlemiştir. Tesettürün İslam'a uygun olan şekli, usulü ve tarzı neyse ona riayet edilmelidir. Sevgili Peygamberimizin hanımları, müminlerin annelerinin giymiş oldukları tesettür tarzı neyse şüphe yok ki en doğrusu da odur. Tesettür şayet Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine uydurulmaz da modaya uydurulursa buna tesettür denebilir mi? Ancak ne yazık ki bizler son zamanlarda özellikle tesettür konusunda küfür ehlinin oyunu olan modanın esiri olmuşuz. Ecdadımızın tesettür uğruna canlarını feda ettikleri Nene Hatun olayları, Sütçü İmam olayları, Çanakkale'de destanlaşan Fatıma Nine'nin olayları asla unutulmamalıdır. Aziz ve muhterem Müslümanlar, yakın tarihimizde cereyan eden ve bizlerin kalbine hançer gibi saplanan şu tarihi olayı burada anlatmadan geçemeyeceğim. Yıl 1932, yer Belçika'nın Spa şehri. İlk kez bir Müslüman kızı dünya güzellik yarışmasına katılacaktır. Herkes yarışmanın sonucunu merak etmektedir. Ülkelerini temsil eden kızlar sırayla jürinin önüne gelip puan toplamaya çalışırlar. Katılımcıları tek tek izleyen jüri üyeleri puan değerlendirmesi yapmak üzere başka bir salona geçerler. Başkan kürsüye gelir ve jüri üyelerine şu konuşmayı yapar. Lütfen dikkatle dinleyelim. Sayın jüri üyeleri, bugün Avrupa'nın zaferini kutluyoruz. Yüzyıllardır dünya üzerinde hakimiyetini sürdüren Osmanlı İmparatorluğu artık bitmiştir. Onu Avrupa bitirmiştir. Bir zamanlar sokağı bile pencere arkasından seyredebilen Müslüman kadınlarının temsilcisi olan Türk güzeli bugün karşımıza gelip kendisini bize beğendirmeye çalışmıştır. Bu Türk kızını kendi zaferimizin tacı kabul edip onu kraliçe seçeceğiz. Bu sene güzellik kraliçesi seçmiyoruz. Bu sene İslam'ı ve Türkleri yenmenin zaferini kutluyoruz. Avrupa'nın zaferini kutluyoruz. Bundan dolayı bu Türk kızını dünya güzeli olarak seçecek, fakat kadehlerimizi Avrupa'nın zaferi olarak kaldıracağız diyerek Türkiye'yi bilinci ilan ederler.
Evet değerli Müslümanlar, küfrün o gün İslam ile mücadelesi bugün de devam etmektedir. Kıyamete kadar da bu mücadele devam edecektir. O gün küfür ehli nasıl çalıştıysa bugün de aynı şekilde çalışmaktadırlar. İşte bu yüzden Müslümanlar olarak bizler daha dikkatli olmalıyız. Küfrün oyununa gelmemeliyiz. Yüce dinimiz İslam dini kadına en güzel değeri vermiş ve en yüksek mertebeyi bahşetmiştir. Şöyle ki cennet annelerin ayakları altındadır denilmiştir. O halde ey anneler, halalar, teyzeler, bacılar, böyle büyük bir şeref yetmez mi sizlere? Böyle büyük bir devlet kaybedilir mi boş yere? Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verir. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.